Herkese tekrardan merhaba. Bugün normalde video atmayı düşünmüyordum fakat önüme çok önemli bir haber düştü. Roblox hakkında yeni gelişmeler var. Roblox'un yeni moderasyonu hakkında konuşacağız ve Roblox'a gelen yeni yasaklar hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce de şu aralar abonemiz birazcık yavaş artıyor. O yüzden abone olup videoyu likelarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar olay şu şekilde: Roblox artık Apple Store'dan kaldırılmıştı ve Apple Store'dan, yani iPhone kullanıcıları, iPad kullanıcıları hiçbir türlü Roblox'a giriş yapamıyordu. Daha doğrusu Roblox'u güncelleyemiyorlardı. Bu da şu demek, Roblox'u güncelleyemedikleri için hiçbir şekilde ne VPN ne de DNS ile Roblox'a giriş yapamıyorlardı. Bu da haliyle yasağı bayağı bir etkili kılıyordu. Bu nedenlerden dolayı iPhone'dan herhangi bir şekilde Roblox'a artık giriş sağlanamamaya başladı. Çünkü Roblox'a güncelleme geldiğinde o güncellemeyi yapamıyordunuz. Çünkü Apple Store'dan kaldırılmıştı Roblox. Zaten bu geçtiğimiz günlerde yaşandı fakat artık yeni bir gelişme daha yaşandı. Artık Google Play Store'dan da kaldırıldı Roblox. Evet, yanlış duymadınız, artık Android cihazlardan da Roblox'u indiremeyeceksiniz hiçbir şekilde veya güncelleyemeyeceksiniz. Aslında şöyle desek de doğru olur. İkinci bir Roblox yasağı geldi diyebiliriz. Çünkü ne Play Store'da ne de Apple Store'da hiçbir şekilde artık Roblox'u indiremiyorsunuz ve güncelleyemiyorsunuz. İsterseniz VPN'iniz olsun, isterseniz DNS'iniz olsun, hiçbir şekilde fark etmiyor bu. Eğer cihazınızın lokasyonu Türkiye ise, yani Türkiye'den satın aldıysanız Roblox'a giriş artık yapamayacaksınız. Tabii ki farklı farklı yöntemler çıkabilir. Orasını ben bilemem. Abi işte ben giriyorum, ben şöyle giriyorum falan yazmanıza gerek yok yorumlarda. İlla ki gireniniz vardır, İlla ki hala girebileniniz vardır. Eyvallah, saygı duyuyorum. Fakat artık ne VPN'le ne de DNS ile Roblox'a giriş sağlayamayacaksınız. Burası kesin. Fakat farklı yöntemler çıkar, orasını ben bilemem. Bu da bence yeni bir Roblox yasağını getirdi diyebiliriz. Roblox'un yeni çıkardığı bir moderasyon sistemi var. Bunun hakkında da konuşacağım. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Eğer bilgisayarınız varsa bilgisayar üzerinden VPN açarak hala Roblox'a giriş sağlayabilirsiniz. Veya VPN açmadan da farklı uygulamalar yardımıyla da Roblox'a giriş sağlayabiliyorsunuz. Bunlarla alakalı herhangi bir gelişme yok şu anlık, haberiniz olsun. O yüzden Windows'tan ya da herhangi Mac'ten, herhangi bir işletim sisteminden bilgisayar olması yeterli. Roblox'a giriş sağlayabilirsiniz. Fakat Android ve Apple cihazlarda, iOS cihazlarda artık Roblox'a ne güncelleme sağlayabilirsiniz ne de indirim sağlayabilirsiniz. Yani Roblox'u indiremezsiniz artık. Orası kesinleşti gibi bir şey, haberiniz olsun. Onun dışında artık Roblox'a yeni bir moderasyon sistemi geldiğinden bahsetmiştim sizlere. Bu da bayağı önemli bir sistem aslında. Zaten şu anda da ekranda görüyorsunuz, artık Roblox'a 13 yaşın altındaki kişiler zaten giremiyordu. Fakat bu yaşı düzenleme seçeneği eklendi. Şimdi bunu kötü bir güncelleme olduğunu söyleyecek insanlar olabilir. Yani ne kadar kötü, işte 13 yaşından küçükler, bebeler gelecek, isimlerini değiştirecek, yaşlarını değiştirecek, yalan yaş girecekler falan diyenler olabilir. Fakat arkadaşlar tam olarak kötü bir güncelleme değil, birazcık sizlere açmak istiyorum konuyu. 13 yaşının altında olan bir çocuk hayal etmenizi istiyorum sizden ve bu çocuk Roblox'u daha önce hiç bilmiyor, oynamadı, yeni kayıt oluyor. Yeni kayıt olduğu için de gerçek yaşını giriyor. Gerçek yaşını girdikten sonra bir bakıyor ki bazı oyunlarda yaş kısıtlaması var, Hatta bazı oyunlarda chat'e bile yazamıyor ya da farklı oyunlara giremiyor ve bu yüzden hemen yaşını değiştirmek istiyor. Eskiden olsa Roblox'un eski güncellemelerinde olsa ya da eski bir Roblox olsa eski Roblox'a direkt olarak yaşınızı değiştirebiliyordunuz. Yani bu şu demek, 13 yaşın altındaki kullanıcılar bile yaşını 18, 19, 20 bile hatta 40 bile yapabiliyordu. Bu bayağı kötü bir şey aslında fakat artık yeni gelen güncellemeyle bunun önüne geçilmiş oldu ve artık böyle işler için, yani yaş değiştirme, kimlik değiştirme için kimlik doğrulama istiyor arkadaşlar. Eğer siz kimlik doğrulamadan yaşınızı değiştirmek istiyorsanız maalesef buna izin vermiyor Roblox. Eğer hesabınızın yaşını bir seferlik yaptıysanız sonsuza kadar öyle kalıyor. Diyelim ki 13 yaşının zaten üstündesiniz, o zaman kimliğinizi atarak ve yüzünüzün fotoğrafını atarak yaşınızı değiştirebiliyorsunuz. Yani bayağı güzel bir güncelleme olmuş aslında. Artık 13 yaşının altındaki kullanıcıları belirlemiş olduk diyebiliriz. Artık aileler de daha bilinçli olabilir. Çocuğunun gerçek yaşını girerek bir Roblox hesabı açarlarsa artık çocuk akıllılık edip o yaşı değiştiremeyecek. Ve eğer kimlik doğrulaması yapmak istiyorsa da tekrardan söylüyorum, kimliğinin sahibinin yüzü gerekiyor. Bu bence çok güzel bir güncelleme olmuş. Artık Roblox'taki çocukların sayısını daha net bir şekilde bilebileceğiz ve oradaki çocuklar da artık hesap yaşlarını hiçbir şekilde değiştiremeyecekler. Roblox'un getirdiği en iyi güncellemelerden biri olabilir bence. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazarsanız mutlu olurum. Özellikle yeni gelen moderasyon, yeni gelen yasaklar hakkında güzel yorumlar yazarsanız, eleştirisel yorumlar yazarsanız gerçekten mutlu olurum ve aynı zamanda Discord sunucumuza gelip videoya like atarsanız gerçekten çok hoşuma gider, çok mutlu olurum. Abone de olursanız benden mutlusu yok diyebilirim. O zaman sonraki videolara kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.